Cerablus'ta bozduğumuz gibi, Zeytin Dalı'nda Afrin'de bozduğumuz gibi. Şimdi Amerika Münbiç'e biz girmiyoruz, Suriye'den çıkıyoruz deyip tırlarla yine asker mühimmat sevkiyatı falan yapıyormuş. Hiç önemli değil. Münbiç'teki oyunu da bozar. İdlib'e sınıra kadar da gider Türkiye.
Evet, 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 evet.
Kuramasa bile oyunları bozacak güçlü olduğunun altını çizdi konuşmasında Hatay'da. Bence çok önemliydi bu da.
Bence önemli de bir de şu var, full kamuflaj kıyafetiyle, yani postalından kepine kadar full kamuflaj e, kıyafetiyle bu mesajları vermesi bence önemliydi. <clears throat> Yani e, işte başkomutan diyorsun ya, zaten aslında başkomutan da hakikaten bir başkomutan kıyafeti giyip, askeri kıyafeti giyip ve sınır karakolundan, bölgede dipten, yani o operasyon yapılan yer, yerden bu mesajı vermesi e, sadece Türkiye'ye değil tüm dünyaya verdiği mesajdı bence. Yani biz e, her halükarda işte asker milletiz diye övünürüz ya, biz asker milletiz. Yani e, bu tür şeylerle üzerimize çok geldiğiniz zaman çözümü sahada mı yapması, yapılması gerekiyor?
Aynen öyle.
Çok anlattık, dinlemediniz mi? Müttefik olmamıza karşın bizim yerimize e, teröristlerle mi işbirliği yaptınız? Ben de bu e, has, bu milletimin hasreti olarak, asker millet olarak da mesajı veriyorum. E, önemliydi o söylediğin tabii ki. Bize rağmen, Türkiye'ye rağmen Orta Doğu'da operasyon yapmak kimsenin harcı değil. Ve nitekim hadi bütün bu yorumları, bütün bu yorumlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın, dolayısıyla Başkomutan'ın yorumlarıdır.
Bu saatten sonra evet.
Doğrudur, gerçektir ve halkın gözü önünde olmuştur. Ama bunu, bunu e, eğer diyorsan ki artık biz bölgesel bir güçüz diye işte veyahut da oyunu bozarız iddiası var ortada. Doğru. Ve şunu söyleyelim ki hani Obama'nın başkanlık süresi bittikten sonra veya bitmesine yakın süre içerisinde e, bu DAEŞ çok tehlikeli bir örgüttür. E, on beş yirmi yıl sürebilir. E, bununla mücadele ifadesi vardı. Yani biz buraya bir proje yaptık, proje koyduk. Biz yüz yıldan beri buraya dağıtıyoruz zaten batılı güçler olarak. yüz yıl geçti. iki bin on altı, şey bin dokuz yüz on altı yılından başlayan süreç bitmiştir. yüz yıllık Sykes-Picot Anlaşması. Yeni bir proje tasarrufumuzla ikinci döneme geçiz, geçtik dediklerinden hemen sonra Türkiye oradaki sınır ötesi operasyonlara başladı. O e, terör kuşağına hançeri sapladı ve Afrin'e kadar da getirdi işi. Şimdi bundan sonra artık Türkiye'nin bir takım şartlarını ve menfaatlerini kollayarak eğer bir şey yapacaksan, konuşacaksan, Türkiye'nin menfaatini atlayıp da Türkiye'nin istemediği bir şeyi, bir projeyi tekrar yürürlüğe koymaları imkansız. Yani şunu görmek lazım en azından. Öyle ya da böyle artık Suriye'de Amerika falan yok.
Çok cılız bir şekilde artık oralarda geziniyor. Binlerce indirdiği tır silahların hepsi berhava oldu. Kullanılması gereken yerlerde kullanamadılar. Afrin bir üs gibi kullanılacaktı orada. Irak'tan sonra kontrol mekanizmasıydı ve onları yapamadılar. Dediğin gibi bu mesaj oradan kamuflajlı Cumhurbaşkanı'nın konuşmasıyla verilen mesajlardı. Bence bu dünyaya verilen mesajdı. Biz tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın bu ülke için neler yaptığını buradan yaşayarak, bilerek, görerek öğreniyoruz, biliyoruz. Ama bunun dünyaya bile kamuflajlı fotoğrafı ki ben zannediyorum ki daha henüz pek fazla takip edemedik. Çok sıcak daha henüz. Dün akşam geç saatlerde döndük İstanbul'a. Ama bunun batıdaki yansıması, batıdaki A B D ve A B ülkeleri içerisindeki o yazarların yorumlarını çok merak ediyorum. Bundan sonra herhalde bunu okuyacağız. Belki yarın da bunun etkisi sürecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü kamuflajlı Erdoğan e, fotoğrafı zaten ürktükleri, sürekli meydan okuyan, öyle değil mi? İlk defa Batı'ya bu kadar meydan okuyan bir lider çıktı çünkü. Ve hazmedemedikleri Türkiye ve böyle bir yerden mesaj veriyor. Bakalım nasıl alacaklar, nasıl yorumlayacaklar diye merak ediyorum.
Vallahi hani nasıl alırlarsa alsınlar bu noktadan sonra öyle bir öyle bir pozisyonda ki Türkiye hiç hiçbir anlamı yok.
E tabii yani nasıl, evet. Biz pozisyon değişecek halimiz yok ama <laughs> dediğim gibi nasıl alırlarsa alsınlar.
Aynen öyle. Esat Kabak da uçakta bu Eyoğlu e, onu söyle, Serkan Serkan Çağrı'nın e, klarneti eşliğinde falan hakikaten bayağı bir şeydi.
Eyvallah, evet, çok güzeldi. Çok güzeldi. Evet.
O kenetlenme duygusu, o birlikte beraber hareket etme duygusu. E, bugün biz burada yayın yapabiliyorsak ya da insanlar güvenli bir şekilde işlerine, evlerine gidip gelebiliyorlarsa o sınırdaki Mehmetçiğin yapmış olduğu bu harekattan kaynaklanıyor.
Ya. Ya.
Bunu hemen şeye hamaset olarak algılamanın bir anlamı yok.
Dağlarda, tepelerde.
Ben bugünden yarına bir şeyden bahsetmiyorum. Yani hani dışarıdan gelen bir e, hali hazırda işte bir saldırı, füzeler, şunlar bunlardan bahsetmiyorum. Bu önümüzdeki on yıl, yirmi yıl içerisinde bizim evlatlarımızın, çocuklarımızın da bu ülke içerisinde refah ve güven içerisinde yaşayabilmelerini sağlayacak önleyici hamleler bunlar.
Tabii ki.
Bunu zaten iki üç sene önce Erdoğan, e, biz artık paradigma değiştiriyoruz savunmada, terörü bulunduğu yerde yok edeceğiz, artık karşılamayacağız, savunmada olmayacağız, daha atak ve çıktığı yerde bitirmek üzere hareket edeceğiz dediğinde kimse pek fazla bir şey anlamamıştı.
Tabii ki. Tabii. Tabii. Evet.
Aradan geçen süreç içerisinde bu hamleyi gördük.
Evet.
Dediğim gibi o birlik, beraberlik duyguları, o zaten iyice daralan ve e, bir mahalle baskısıyla e, sanatçının siyasette ne işi vardır sinsice kurgulayarak alet olmayın, taraf olmayın, askerin yanında durmayın, askerin yanında durursanız Erdoğan'ın yanında durmuş olursunuzu kurgulamaya çalışılan o mahalle baskısını oraya gelen bu ünlülerin tamamı, sporcu, işte sanat dünyası ellerinin tersiyle itip paramparça ettiler.
Tabii. Evet maşallah bayağı evet çok kalabalıktı. Çok kalabalıktı.
Hepsini teker teker kutluyorum. Burada biraz daha itibarsızlaştırmak adına falan sosyal medya üzerinde türlü tezviratlar yapıyorlar.
Ben de kutluyorum, takdir ediyorum hakikaten.
Efendim eskiden şöyle demiş de yok bilmem şunu yapmış da bunu etmiş de falan. Şu anda eski konuşacak bir durum yok. Zamanı, anı konuşmak lazım. Ve bu insanlar bu anda bütün mahalle baskılarına rağmen Mehmetçiğin yanında durmak adına geldiler.
Helal olsun. Helal olsun.
Gelemeyenler de mazeret bildirdiler. Rahatsızlıklarını bildirdiler. Mesela Orhan Gencebay da gelecekti. Sanatçıların konuşmalarından falan dinledik. Bir rahatsızlığından dolayı tahmin ediyorum uçak seyahati yapamıyor. Ee, gelemedi ama gönlünün orada olduğunu ifade ettiler. Dolayısıyla çok önemli bir hamleydi.
Evet.
Ve tekrar tebrik ediyorum.
Halka, halka mal olmak böyle bir şeydir ya. Halkın yani halka mal olmak böyle bir şey ve bunlar da onun gereğini yaptı.
Aynen.
Bir de şunu anlamak lazım. Hani dedin ya mesajları veriyor. Türkiye gereken mesajları veriyor. Harekatlarla yapacağını yapıyor. Ee, şunu da anlama, anlamaları lazım insanların bir defa. Özellikle içerideki bu tür işlere karşı koyan muhalif kesime veyahut da Afrin'de ne işimiz var pek fazla artık diyemiyorlar.
Yemiyorlar.
Ee, şeyin e, lafı gibi hep tekrarlıyoruz onu, çok da hoşuma gitti. Afrin operasyonu bittikten sonra, başarıyla bittikten sonra, tamamlandıktan sonra e, hemen neydi? İşte mahallede düğün olunca halaya duran çok olur. Hazır bir düğün var, hayda diye o e, senin de o yengeç yürüyüşü tabirini yaptığın gibi yandan yandan gidip halaya ekleyenler de çok oldu. Yani aslında en baştan keşke bu işe uzasa da Türkiye sıkıntılı bir duruma düşse diye dua edenler. Arkasından aa, iş çok başarılı olunca e tabii ki Afrin'e girmemiz gerekiyor deyip de kıvıran siyasetçiler. Hepsini üst üste koy.
Aynen öyle.
Al birini buraya ötekine. Ama şöyle bir şey var. Şunu da anlamaları lazım. Bu e, sanatçıların, işte spor camiasının, medya dünyasının katılımıyla gerçekleşen ve çok iyi yapılan bir organizasyondu. Onu da unutmayalım. İçerideki değil mi her şeyle birlikte teşekkür ediyoruz yani. Organizasyon da çok güzeldi.
O muhteşemdi, doğru.
Çok harika, harikulade bir seyahatti. Ee, yani Türkiye canı sıkıldı, tamam mı? Efendim e, ya biz başka ülke topraklarına girelim, şurada bir operasyon yapalım, şurayı ele geçirelim falan e, hasti düşüncesiyle bu işleri yapmadı. Bunu unutmayalım. Türkiye'yi bu müdahaleyi yapmak zorunda bıraktılar. Hani muhalefet partisine sesleniyorum buradan.
Doğru.
Hani Orta Doğu bataklığı ne işiniz var diye. Arkadaş burnumun dibinde onca silahla, onca A B D gücüyle, onca koalisyon gücüyle, müttefiklerim bize efendim DAEŞ'i bitirmek en az on sene sürer demiş. Türkiye'nin başka yapacak bir şey kalmadı. Bu Türkiye'nin başlattığı, e, Türkiye'nin bizzat e, durup dururken hedeflediği bir operasyonlar zinciri değil. A B D ve A B'nin ortak bir şekilde belki de dünyanın egemen güçlerinin Türkiye sınırında oluşturduğu bu tehlikeyi e, bertaraf etmek için Türkiye harekete geçti.